Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle beraber MVC yapısından bahsedeceğim. Daha önce kısa bir şekilde bahsetmiştik. Fakat artık uygulama kısmına geçtik. Ben Model'dan şimdilik bahsetmeyeceğim. Herhangi bir veri tabanı bağlantım yok. Ta ki veri tabanı kısmına geçtik, o zaman bahsedeceğim. Şimdi sizlerle beraber bu iki yapıdan bahsedeceğim. View ve Controller yapısından bahsedeceğim. Bu yapıdan bahsetmeden önce MVC yapısında URL mantığı nasıldır? MVC yapısında URL mantığı şu şekildedir. Site adı, site adından sonra controller çalışır. Controller'dan sonra metodum, metottan sonra da varsa parametrelerim ne yapacaktır? Gelecektir. Evet. MVC yapısındaki URL mantığı bu şekilde. Yani site adı, site adından sonra controller gelir. Controller'dan sonra metot ve varsa da parametreleri gelecek. Evet, bu mantık oturursa eminim ki çoğu şeyi de oturtursunuz. Devam edelim. Evet, proje dosyamı çalıştırıyorum ilk projem adında. İlk dersimizde ilk projem adında Codeigniter projesi oluşturmuştuk. Ben bu proje üzerinde derslerime devam edeceğim. Şimdi dikkat ederseniz şu yapı benim site adım. Bakın şurası site adı. Misal sizin bir web adresiniz vardır. Mesela bizim eyazilimdunyasi.com. Evet. Burası benim site adım. Peki hocam, burada herhangi bir controller, herhangi bir metot çağırmadık. Evet, çağırmadık çünkü ilk başta varsayılan olarak bir controller ve bir metot tanımlanmış aslında. Yani ben buraya gidip varsayılan olarak tanımlanan controller'ımı ve metodumu yazarsam yine çalışacaktır. Ama gerek yok. Evet.
Devam edelim. Bakın burada config dosyasının içerisinde route dosyası var. Bu route dosyasının içerisinde varsayılan controller'ım home, varsayılan metodum da index olarak ayarlanmış. Ve bakın dikkat ederseniz hemen home controller dosyamı açayım. Evet. Yani aslında ben şuraya home controller'ımı yazıp sonra metodumun ismini yazarsam, yani index metodumu yazarsam, çalıştırırsam yine projem çalışacaktır. Ama bizim varsayılan olarak bunlar oluşturulduğu için ne yapıyoruz? Sadece site adını yazmamız yeterli. Peki. Ne yapalım şimdi sizlerle? Mesela gelin burada bir fonksiyon oluşturalım. Hemen bir fonksiyonumuzu oluşturalım. İsmine ne diyelim? Mesaj diyelim. Ve bu mesaj fonksiyonu ne yapsın? Ekrana bir mesaj değeri bassın. Merhaba dünya. Şimdi bakın bu metodu oluşturmuş olduğum metodu nasıl çalıştıracağım? Ne demiştim size? Artık benim burada varsayılan controller ve metodum çalıştı. Peki ben buradaki metodumu çalıştıracaksam şayet ne yapmam gerekecek? Önce controller'ımın adını yazacağım. Home. Home'dan sonra ne yazacağım? Metodumun ismi. Metodumun ismi ne? Mesaj. Evet, gördüğünüz gibi burada ne oldu? Ekrana merhaba dünyayı bastı. Evet, umarım anlaşılmıştır. Devam edelim. Evet, şimdi bir view'dan bahsedelim. Mesela şöyle bir şey yapalım. Bir fonksiyon daha oluşturalım. Tabii isim vermedik. Mesela bu controller'ımın ismi ne olsun? İletişim olsun. Evet. Böyle bir controller tanımladım. Böyle bir fonksiyon tanımladım. Pardon. Şimdi Bu metodum ne yapsın? Bana bir view göstersin. Ekrana bir view göstersin. Bakın, benim index metodum, varsayılan olarak tanımlanan index metodum ekrana neyi basıyor? Ekrana bir view basıyor. Hangi view'ı basıyor? Daha önce CodeIgniter projesi oluşturduğumuz zaman otomatik olarak gelen welcome message view dosyasını çalıştırıyor. Peki biz başlangıçta farklı bir view gösteremez miyiz view? Gösterebiliriz. Mesela biz şöyle bir şey yapalım. Yeni bir view dosyası oluşturalım. Buradan yeni bir PHP dosyası. İsmine de ne diyelim? İletişim view dedim. View dedim. Ve oluşturdum. Ve hemen burada kısa bir şekilde şöyle yapabiliriz. Evet. Şurası iletişim. Ve burada ne diyelim? Mesela iletişim sayfası. Evet, bir tane view oluşturdum. Peki bu view'ı ekrana nasıl basacağız? Biliyorsunuz ki view'ı ekrana kim basacaktı? Controller emri verecek. Sonra ziyaretçi ne yapacak? Bu view'ı görecekti. Peki controller ne yapacak? Emri vermesi gerekiyor. Mesela index metodumun içerisinde ne yapalım? Ekrana neyi döndürsün? Hangi view'ı döndürsün? Örneğin iletişim view'ı döndürsün. Buraya isterseniz PHP uzantısını da yazabilirsiniz ama CodeIgniter bunu anlıyor. Yani ben buraya uzantı yazmama gerek yok. Ve çalıştıracağım. Bakın. Evet, herhangi bir controller ya da bir metot tanımlamayacağım. Site adımı çalıştıracağım burada dikkat ederseniz. Bakın, iletişim sayfası geldi. Neden? Çünkü varsayılan zaten controller'ım home. Yazmama gerek var mı? Adres satırında yok. Varsayılan metodum hangisi? Index. Onu da adres satırına yazmama gerek var mı? Yok. Peki bu metot hangi view'ı geriye döndürüyor? İletişim. Ve gördüğünüz gibi ekrana iletişim view ne oldu? Basıldı. Peki. Mesela bir iletişim Şunu eski haline getirelim istiyorsanız. Şurası yine welcome message view'ını döndürsün yine. Evet. İletişim metodum bana iletişim view'ını ne yapsın? Ekrana bassın. Hemen geriye ne döndürsün? Return view diyelim. İsterseniz tek tırnak, isterseniz çift tırnak içerisinde yazabiliyorsunuz. Ben buraya ne diyeceğim? İletişim view. Peki. Çalıştırdığımız zaman biliyorsunuz zaten home ve index'im geldi. Home controller'ım ve index metodum çalışıyor varsayılan olarak. Şimdi ben bu iletişim metodunu çalıştırmak istiyorum. Nasıl çalıştıracağım? Buraya gelip controller'ımın adını yazacağım. Daha sonra metodumun ismi. Metodumun ismi ne? İletişim. Evet, gördüğünüz gibi yine iletişim view'ım ne oldu? Ekrana geldi. Umarım buradaki mantık anlaşılmıştır. Yani dedim ya size, controller benim karar ve kontrol mekanizmam. Yani emri controller verecek. Yani ben burada örneğin siz hakkımda nokta PHP diye bir view oluşturdunuz. Bu view'ı ekranda, sayfada görüntülemek istiyorsanız muhakkak ki controller tarafından ne yapılması gerekiyor? Tanımlanması gerekiyor. Yoksa bizler view dosyalarını göremeyiz. Başka nasıl bir örnek yapalım? Şuradaki mantıktan birazcık bahsedelim. Bakın şurada home sınıfı oluşturulmuş ve base controller sınıfından ne yapılmış? Extend edilmiş. Tek başına home olsaydı biz ne yapamazdık? Bu base controller sınıfına ait olan özellikleri kullanamazdık. O yüzden her zaman controller tanımlarken ne yapacağız? Base controller sınıfını extend edeceğiz. Hatta gelin sizlerle beraber bir controller dosyası oluşturalım. New PHP dosyası oluşturalım. Ne diyelim ismine?
İsmini örnek veriyorum. İletişim kontrolörü tanımlayalım. Evet. Ben buradaki yapıyı arkadaşlar kopyalayacağım. Evet, şuraya kadar kopyalayayım. Evet, burası benim controller'ım. Tabii PHP ifadesini kaldırdık. Buraya yapıştırıyorum. Evet. Şimdi burada ne diyeceğiz tabii ki de? İletişim diyeceğim. Tabii burada unuttuğumuz bir şey var. Türkçe karakter olarak büyük i'yi kullanmışım. Burada büyük, evet, bu şekilde projemi ne yaptım? Güncelleştirdim. Şimdi burada hemen ilk çalışacak olan metot hangisi? Mesela controller'ım çalıştıktan sonra ilk çalışacak metodum her zaman index. Çünkü varsayılan olarak index tanımlanmış. Hemen ben buraya index'i yazdım. Evet. Yani ne demek istedim aslında burada? Mesela biz şurada home'u da yazsaydık, bakın yine ne oldu? Index welcome mesaj çalıştı. Yani illa onu yazmama gerek yok. İndeksi yazmama gerek yok. Sadece controller'ı da yazsam yeterli. Ama varsayılan olarak tanımlanan controller'ı da buraya yazmama ne gerek yok. Şimdi burada iletişim controller'ımı oluşturdum. Mesela bu ekrana ne bassın? Mesela bir view bassın. Hangi view'ı bassın? İletişim view'ını ekrana bassın. Şimdi ben bu controller'ı nasıl çalıştırmam gerekecek? Mecburen buraya geleceğim. İletişim controller'ını yazmam lazım. Bakın gördüğünüz gibi yine iletişim sayfası ekrana geldi. Çünkü neden? İletişim controller'ı çalıştı ve iletişim controller'ı da çalışırken ilk çalışacak olan metot index metodu. Yani gidip buraya index yazmama yine gerek yok. Yine çalışacak zaten. Ama farklı bir metot tanımladınız diyelim. Mesela iletişim controller'ın içerisinde. Burada public, mesela yine burada yaz diye bir fonksiyon oluşturalım.
Evet, burada diyelim yazılımdünyası.com. Şimdi ben bu metodu çalıştırmak istiyorsam bu sefer ne yapmam gerekecek? Mecburen controller'ımdan sonra metodumu yazmam gerekiyor. Evet, yaz dediğim zaman evet gördüğünüz gibi yaz metodumda ne oldu? Çalışmış oldu. Evet, tüm işlemleri dikkat ediyorsanız nerede yapıyorum? Controller'da yapıyorum. Evet, umarım mantık anlaşılmıştır. İlerleyen derslerimizde birçok örnek yapacağız ve gerekli açıklamaları tekrar tekrar yapacağız. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.